Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Sınava bir gün kala nasıl vakit geçirilir? Şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Haydi bakalım videoyu izliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, daha önceki yıllarda da öğrencilerimiz sınava bir gün kala neler yaptı? Birazcık onlardan bahsedelim. İstediğinizi tabii ki yapabilirsiniz ama bazı öğrencilerimiz neler yaptı, onlara neler iyi geldi, neler iyi gelmedi, bunları bu videoyla sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bazı öğrencilerimiz sınavla ilgili aslında beklentilerinde hiçe saydılar ve son günlerinde umursamaz durumda geçirdiler. Bu öğrencilerin biz aslında önemli bir kısmının son günde de zaten yıl içerisinde yaptığı şeyleri yaptıklarını gördük. Sosyal medyada fazlaca vakit geçirdiler, akşama kadar televizyon izlediler, bilgisayar oyunlarını süresiz olarak oynamak istediler. Bu da tabii ki yıl içerisindeki ruh hallerinin bir şekilde yansımasıydı ve tabii ki bu ruh halinin yansıması sınavda da onlara çok iyi şeyler yaşatmadı. Bir de bunun yanında son günlerine özenle bir son günlerini özenli bir şekilde geçirmek isteyen arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşlarımızın da bizler son gün özellikle ailesiyle dışarı çıkıp vakit geçirme gibi aktiviteler yaptığını görebildik. Burada tabii ki uyarılarımız neydi? Çok fazla yorulmaması, güneş altında çok fazla kalmaması, çok yorulacağı, sakatlanabileceği, tabiri caizse başına bir şey geleceği aktivitelerden uzak gelmesini istedik ve bazı arkadaşlarımız aileleriyle vakit geçirdi. Bazı arkadaşlarımız arkadaşlarıyla buluşmayı tercih ettiler ve bu buluşmada da tabii ki günlük hayata dair konuları konuşup biraz daha rahatlamaya çalıştılar. L G S'ye dair bir sohbet değildi bu. Bunun yanında bazı arkadaşlarımız müzelere, hayvanat bahçesine veya rahatlayabilecekleri etkinliklere gitmeyi tercih ettiler. Bu da onlara tabii ki çok çok iyi gelmişti. Yine tabii bunun yanında bazı arkadaşlarımız puzzle gibi, boyama gibi farklı aktiviteler yaparak yine vakitlerini geçirdiler. Bazı arkadaşlarımız gün boyu şarkı söylemeyi, tabii farklı konularda yetenekli olan arkadaşlarımız müzik aleti çaldılar. Belki birlikte bir araya geldiler, şarkılar söylediler derken bu şekilde günlerini keyifli bir şekilde L G S stresini, kaygısını biraz daha geride bırakacakları şekilde geçirmeyi sürdürdüler ve bu ve biraz evvel bahsettiğim ve sizlerin de bunlara benzer yapacağı aktiviteler sınava biraz daha rahat girmenizi, daha rahatlayarak daha anlamlı bir şekilde girmenizi sağlayacaktır. Şimdi sizler bakalım sınavla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sınava son bir gün kala gününüzü nasıl geçireceksiniz? Bunları da aşağıya yorumlayarak yazabilirseniz çok çok sevinirim. Tabii ki sınava bir gün kala da sizlere belki bir canlı yayınla ya da bir videoyla şöyle artık yılın en anlamlı, en güzel yayınını da yapmış olur. Sınava şöyle kısa bir vaktinizi alacak şekilde bir planlamayla belki bir video, belki bir canlı yayınla sizlerle birlikte oluruz ve sınav sonrasında da tekrar görüşmek üzere vedalaşırız. Evet sevgili arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum.